otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak yerel seçimler yaklaşıyor. Partiler aday belirleme çalışmaları yaparken anket firmaları telefonla vatandaşları arayarak bazı isimler hakkında araştırma yapıyor. Van Belediyesi başkan adaylığı için anket çalışmaları başladı. Bizler de bugün kent halkına başkan adayı olarak kimleri görmek istersiniz diye sorduk. İşte onlardan aldığımız yanıtlar. Belediye başkan seçimlerinde kimi görmek isterdiniz?
Kandaşoğlu.
Zahir Bey mi?
Evet, Zahir Bey Kandaşoğlu.
Peki neden?
Çalışkandır, dürüsttür yani, biraz memleket için bir şeyler yapıyor yani, onun için.
Zahir Bey'e, Zahir Bey.
Peki neden?
Çalışkandır, nedendir işte. O şehrin durumuna bak bakayım hele.
Kandaşoğlu tabii ki.
Zahir Bey'i seçerdik.
Hiçbirini tanımam. Tanımıyorum. Ne? He, bilmiyorum, yanıt yok.
Siz peki amca?
Valla ben de tanımıyorum. Ben başkalalıyım. Ben ben o işlerden hiç anlamıyorum.
Arvasoğlu.
Vallahi İsmail Bey iyidir. İsmail Bey inşallah o da olurdu.
Seçemem. Hiçbirisi.
Neden?
He? Biz, Bizim görüşümüz ayrı.
Görüş ayrı.
Bizim görüş ayrılığımız var.
İsmail Say.
Peki nedeni söyleyebilir misiniz?
Ya seviyorum adamı. Çalışıyor, belediye için çalışıyor. Ondan sonra şöyle söyleyeyim. Edremit'i güzelleştirilmiş. Baksanız o da o kadar.
Zahir'e vereceğim. Benim akrabamdır. Benim amcam oluyor. Vallahi.
Vatandaşların çoğu iş insanı Zahir Kandaşoğlu'nu isterken Kandaşoğlu'nu İsmail Say ve Abdulahat Arvas takip ediyor.
Ben Kandaşoğlu'nu seçerdim.
Peki neden?
Çünkü çalışkandır, dürüst.
Ee, Abdullah Avras.
Abdullah evet. Evet.
Ben de Zahir'e vereceğim.
İsmail Bey.
Peki nedenini söyler misiniz?
Tercih ediyoruz kendisini ondan.
Zahir Kandaş.
İsmail Say, Zahir Kandaşoğlu ve Abdulahat Arvas olsaydı bunlardan hangisini seçerdiniz?
Hiçbir şey seçmem. Biz onu desteklemiyoruz.
Zahir Kaya.
Zahir Kandaşoğlu.
Evet.
Zahir Kandaşoğlu.
Peki neden?
Çalışkandır, Van'a can fedadır. E biz de onun için Van'a can feda olduğu için seviyoruz.
Ben e, aday olarak Van Tuşba Belediye Başkanı Salih Akman'ı çok beğeniyorum. İnşallah Büyükşehir'e onu atarlar. Çünkü Salih Bey çok güzel çalışıyor, dürüst bir insandır. İnşallah onu görürüz.
Üçü de iyi insanlardır. Üçüne de vermek istiyorum ama yani birini gönlüm hepsinden de yana yani.